Nokia akıllı telefon yapsaydı muhtemelen piyasada olabilecek altı telefon. Efsane cep telefonu üreticisi Nokia bildiğiniz gibi şu anda akıllı telefon üretmiyor. Bu video ise Nokia akıllı telefon üretseydi neye benzerdi? Sizin için derledik. Bildiğiniz gibi Nokia'nın geçtiğimiz aylarda Microsoft ile olan anlaşması bitti. Bu anlaşma gereği Nokia sadece Microsoft için akıllı telefon üretebiliyordu. Anlaşmanın bitmesiyle özgür hale gelen Nokia'nın birkaç akıllı cep telefonunu bu yıl içerisinde piyasaya sürmesi bekleniyor. Nokia telefonlarının kamera kalitesi ve sağlamlığının ise bu akıllı telefonlar üzerinde gösterilmesi bekleniyor. Anlaşılan o ki eğer Nokia akıllı telefon piyasasına özgür olarak giriş yaparsa adından bolca söz ettirecek. Kim bilir belki eski dönemlerine tekrar yükselir. Ne dersiniz? Sizce iyi olmaz mı? Bu videoda eğer Nokia akıllı cep telefonu üretseydi nasıl bir tasarıma sahip olurdu sorusuna cevap olabilecek telefon tasarımlarını sizlere gösteriyoruz. birinci. Nokia McLaren. Geçtiğimiz yıl internete sızan McLaren modelinin ilk başlarda Microsoft için geleceği tahmin ediliyordu. Daha sonralardan efsanevi bir şekilde ortadan kaybolan McLaren modelinin yerine Lumia dokuz yüz elli veya dokuz yüz elli X D modelleri piyasaya sürüldü. Bu telefon ise Nokia'nın geri dönüş yılında piyasada olabilir. Telefonun ilk prototipi altı gigabayt RAM, elli megapiksel kamera, beş nokta beş inç ekran, Snapdragon sekiz yüz yirmi gibi yüksek özelliklere sahipti. Bu yıl içerisinde ise buna benzer bir telefon görebiliriz. Bu özelliklerle tüm telefonların önüne geçebilir. İkinci. Nokia Swan. Nokia'nın ilgi çekici tasarımlarından bir diğeri ise Nokia Swan. Bu telefon Vietnamlı bir tasarımcı tarafından oluşturuldu. Telefonda beklenen özellikler ise kırk iki megapiksel kamera, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ve dört çekirdekli işlemci. beş nokta beş inçlik ekran olması beklenen telefon, iki telefonun yan yana gelmesiyle de on bir inçlik bir tablete dönüşebiliyor. Nokia bu telefonla teknolojisini konuşturabilir. Üçüncü. Nokia otuz üç on Pureview. Aslında bu telefonun adı her şeyi açıklıyor. Nokia'nın efsane telefonu olan otuz üç on akıllı telefon olarak tekrardan dirilebilir. on altı yıl önce üretilen telefonun halen daha sorunsuz çalışması bu telefonlara olacak olan ilginin bir hayli artmasına neden olabilir. Telefon tasarımı olarak otuz üç on olmasına rağmen teknolojisi ise oldukça üst seviye. Windows Phone sekiz işletim sistemi olacağı düşünülen cep telefonunda kırk bir megapiksellik dev gibi bir kameraya sahip olabilir. Telefonun ise rengarenk piyasaya sürülmesi bekleniyor.
Dördüncü Nokia Zeno. Bu telefon ise Nokia'nın farklı bir platformdaki telefonu olarak tasarlanmış. Transparan bir gövdesi bulunan telefon beş inçlik ekran ile kolay bir kullanım sağlıyor. kırk bir megapiksel ön kameranın olması beklenen telefonun bu nedenle selfie özelliğiyle ön plana çıkması bekleniyor. Windows on işletim sistemi, bir gigabayt RAM, çift çekirdekli işlemci ile giriş seviyesi bir telefon olarak karşımıza çıkabilir. Beşinci Nokia E bir. Nokia E bir şu ana kadar muhtemelen telefonlar arasında üretilebilmesi en yüksek telefon konumunda. Tasarımı ve özellikleriyle tam bir akıllı telefon olan E bir, yirmi megapiksellik kameraya sahip. Android Lollipop işletim sistemi, beş inç Full H D ekran, iki nokta üç gigahertz Intel Atom işlemci ve Power G altmış dört otuz grafik işlemcisi telefonun özellikleri arasında. iki yüz dolar civarında fiyat etiketlerine sahip olması beklenen bu telefonun karşımıza çıkmasına kesin gözüyle bakılıyor. Altıncı Nokia on bir çift sıfır. Nokia on bir çift sıfırın Nokia'nın tüm dünyada en çok satan telefonu olabilir. Android işletim sistemiyle gelmesi beklenen telefonun dört gigabayt RAM, yirmi megapiksel kamera, Q H D ekran ve Snapdragon işlemcisiyle gelmesi bekleniyor. Tasarımıyla tam bir akıllı telefon gibi görünen Nokia on bir çift sıfırda dört bin miliamperlik batarya bulunuyor. Bu telefon performans olarak kullanıcıları memnun eden bir telefon olabilir. on altıda efsane geri döndü diyebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Yedinci bonus Nokia otuz üç on. Her şey iyi hoş, güzel ama senin elinde böyle bir efsane varken neden bunun akıllısını yapmadın be Nokia diye sormaktan kendini alıkoyamıyor insan. Sizce bu tasarımların gerçekleşmesi ne kadar olası? Yazın, tartışalım.